Merhabalar dostlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün müthiş bir 11 vs 11 videosuyla daha birlikteyiz. Hemen takımları göstereceğim. Da niye gizem kasıyorsam zaten başlıkta gördünüz. Immobile FC ve Banza FC. Simon Banza ve Immobile'yi kapıştırıyoruz bugün. Bir önceki bölümde Edin Dzeko ile Icardi'yi kapıştırmıştık. Bugün Immobile ile Banza'yı kapıştıracağız. Ratingleri de görün: Immobile 77, Banza 62 rating. PES 2017'de yapmamın sebebi hani bu oyuncuların eski dönemdeki hallerini kapıştırmak daha çok hoşuma gidiyor. Formalar bu şekilde ya, böyle başlayalım. Stadyum. Hocam Camp Nou'dan başka bir stat düşünülemez ve mücadele, dev maç başlıyor. İşte o müthiş görüntü, Immobile'ler Banzalara karşı. Takımların logolarında çözünürlük çok düştü. Bunun çözümünü de bulamadım bu arada. Bir tık bulanık da yapacak bir şey yok. 6 numaralı kaptan Immobile görüntüde. Immobile'lerin yüzü var bu arada. Çok yapamamışlar ama en azından denemişler. Banzaların hiç alakası yok. Banza zaten o zaman Fransa 2. liginde Nice mi, Lille mi? Yok, Lille değil. Lens mi? Öyle bir takımda oynuyordu. Immobile şöyle bıraktı. Immobile çekti. Banza'dan müthiş müdahale. Araya girdi savunmadaki Banza. Kaptan Banza bıraktı solundaki Banza'ya. O müthiş savunma 13 numaralı Immobile'den. Şöyle ortaya Immobile. Defanstaki Immobile'ler çok, yani defanstaki oyuncular çok kötü. Ratingleri 50 falan çünkü. Kaleciler de 40 rating oluyor. Bayağı bol gollü maçlar izleyeceğiz gibi bu seride ama önceki Dzeko Icardi maçı 1-0 bitmişti. Immobile bir yokla bakayım de olmadı. Immobile! Fantastik bir pozisyondu bizler için. İkinci yarıda ben Banzaları oynayacağım bu arada. O yüzden Immobile'lerle ilk yarıda atabileceğimiz kadar gol atmamız lazım. Sonra Banzalarla atmaya çalışacağız. Immobile. Immobile! Müthiş gol! Immobile! Taraftarların sevinci görüntüde. 11 numaralı Immobile bütün stadı turladı. Tamam kanka, bir gol attın alt tarafı. Tekrar başladı mücadeleye Simon Banzalar. Böyle kapıştırmamı istediğiniz futbolcuları yazabilirsiniz dostlar yorumlara ama böyle hani Messi, Ronaldo falan yazmayın. Ben daha karakteristik futbolcular istiyorum. İlk başta bizim ülkemizden 4 büyüklerin oyuncularını kapıştırmak istedim. Bundan sonra böyle daha karakteristik oyuncuları kapıştıracağım. Atıyorum Emeghara vs İbrahimovic.
Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi?
Yani bu tip oyuncular bize karakteristik, hani eğlenceli olabilecek, meme çıkartabileceğimiz oyuncular lazım bana dostlar. Bu konuda sizden müthiş bir performans bekliyorum. Yorumlara yazın. Immobile, ortadan geliyoruz. Immobile, dene bakayım. Banza'dan sekti. Immobile offside.
Drogba offside, offside, offside.
Hakem Abubakar'a benziyordu, gördünüz mü? Abubakar'dan sinyal geldi. 11 vs 11 serisinde beni de çek hocam dercesine. Immobile. 10 numaralı Immobile çekti. Bıraktı 20 numaralı Immobile. Immobile alamadı topu. Banza, top yine bizde. Immobile.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Topu ayağımızda tutamıyoruz. Ah be, ne biçim pozisyondu.
A long way off underway.
İlk yarı 1-0 bitti. İkinci yarıda Banzalara geçeceğiz.
Referee makes the first second half.
4'e 0 şut sayıları. Banzaların ilk yarıda şutu yok. Şimdi Banzalara şut çektirmek için bu takıma geçtik.
The start of the second half, it round.
Haydi çocuklar. Banza'dan müthiş top. 10 numaralı Banza. Kaleci Immobile çıkarttı.
Oh, good to be.
Nasıl çıkarttın oğlum bunu Immobile?
And he's there to hoof it away.
Banza. Solda 3 numaralı Banza. Şimdi 7 numaralı CR7 Banza.
It's out on the left.
SB7. Simon Banza 7. Banza. Banza. Çok ağır. Banzalar yavaşmış baya.
Defence got the better, but I'm sure he'll go again.
Tabi o zaman çok genç abi. 62 rating adam.
Tries the route.
Oynadığı takımın ilk 11 oyuncusu bile değil. Yedeklerinden buldum. Ben olsam var ya şuradan kaleyi denerdim. Zaten kaleci 40'lık. Üstüne vursam bile yiyor zaten. Immobile uzun bir orta geldi. Boy avantajı da var Immobile'lerin.
Ball's come loose and the chase is on.
Kafa geldi. Kaleci Banza. Helal la Banza. Al, alamadı. Immobile soldan geliyor. Banza. Müthiş savunma. Defans oyuncuları beklediğimin aksine iyi performans sergiledi bu maçta.
Well, the stats are pretty telling here.
Banza yatırdı.
It's hard to argue with the scoreline when you carry so little threat.
Banza dışarı lan Banza. Atsan gollü oğlum ya.
Very guys.
Atsa zaten gollü. Hani o şut çekememiş gibi söyledim de.
That could prove a pivotal moment in this match.
Ömer Üründül'e döndük yemin ediyorum. Bu pozisyon gol olsaydı gol olmuş olurdu. Hadi Banzalar, son dakikalarda golümüzü bulalım. Banza. Banza Immobile sakladı. Aldık topu. Hadi geliyoruz.
In dire need of a breakthrough, can they?
Şöyle tık aradan. Çok kritik.
Well, the easy thing to do at this late stage, Peter, is to let heads team.
Banza dön oğlum dön. Banza. Banza! Nasıl kaçırdın oğlum? Çok heyecanlandım ben.
Great save, real class.
50 senelik Trabzonsporlu gibi.
Did the trick for him.
Banza'nın babası bu maçı izlese bu kadar heyecanlanmaz, öyle söyleyeyim. Hadi Banza iyi orta gol getirsin. Banza'dan orta, kafa gelmedi. İndir oğlum, indir. İndiremedi. 1-0 bitti.
Well, once they went behind, I just wonder whether the manager can be pleased with himself.
Immobile'ler kazandı. Sevinç var, Immobile taraftarlarını alkışlıyor.
I thought he...
6'ya 3 toplam şut sayıları. Çok kısır bir maçtı mesela.
To Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we.
Ben daha böyle bol pozisyonlu, bol gollü bir maç bekliyordum ama beklediğimden çok daha kısa bir maçtı.
Good evening to you.
Ama keyifliydi. Bayağı pozisyonu hiç ettik, o kötü oldu. Bu serinin maçları 1-0 bitmeye mahkum gibi gözüküyor abi. Dzeko Icardi maçında da 1-0 bitmişti. Bu da 1-0 bitti. Bu serinin devamını istiyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda dediğim gibi kapıştırmamı istediğiniz oyuncuları da yorumlara yazabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.